Poncikplay. Arkadaşlar iyi misiniz? Nasılsınız? Tatiliniz nasıl geçiyor? Play Together yeni bir kod verdi ve size birazdan onu paylaşmak istiyorum. Kaydıraktan kaymayı ne dersiniz? İki kaydırak ve tren koymuşlar. Tren çok eğlenceli bura. Tren isteyenler için yani. Verilen kod Line Friends ile ilgili, yani burada gördüğünüz karakterlerle ilgili. Kaydıraktan kaymak istiyorum arkadaşlar ama nasıl desem böyle kayamam ki, oturarak kaymalıyım. Ah düştüm Allah'ım. İyi, düştüm. Ah, ah popom acıdı, yere düştüm. Evet, şimdi size e, kodu vermek istiyorum. L F Together iki bin yirmi bir, yani Line Friends arkadaşlar, L F derken. Şimdi buraya kupon yerine giriyoruz arkadaşlar. Yazıyorum. Arkadaşlar bu kodu yazıyorsunuz. L F Together iki bin yirmi bir, yani Line Friends Together iki bin yirmi bir. Sonra da Redeem'e tıklıyoruz. İyice baktıysanız tıklıyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel bir Line Friends'le alakalı tatlı bir hediye veriyor. Size küpler veriyor ve küçük bir buzdolabı veriyor sanırım. Ah, Sally Small. Ah, çok tatlı bu Sally. Sally buzdolabı çok tatlıymış. Buzdolabı ama sanırım küçük bir şey. Burada da küplerimiz var. Brown cube. Brown'un küpü çıkmış. Aa, bu tavşan çok tatlı değil mi arkadaşlar? Connie'ymiş bunun adı. Evet arkadaşlar. Ve Sally, en sevdiğim karakter Sally, bırak Sally. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sizlerle birlikte evimize dizmek istiyorum. Çok güzel olmalı. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte bu küplerimizi koyuyoruz. Çok tatlı Sally. Sally buzdolabını üstüne koyacağım he. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle. Bu küplerimizi koyalım. Connie'yi de koyduk. <laughs> Ben bunları yerleştirmeyi unuttum bu sırada arkadaşlar. Şimdi çok merak ediyorum bu buzdolabı nasıl bir şey, yoksa buzdolabı değil mi? Aa, buzdolabıymış. Açtığında senin çantandaki yemek bölümüne giriyor direkt. Oo, chili hot dog'umuz varmış. Acılı macılı. Aa, dilim yandı. <laughs> Keşke bu olmasaydı. Daha güzel bir şey yok mu? Dilim yanıyor. Yardım edin. Aa, dilim yanıyor.
Allah, bu ne? Dilim yanıyor arkadaşlar. Oh, kahve içeyim. Hayır, sıcak kahveden çok yandım ha. Su yok mu? Su yok mu? Yardım edin. Neyse arkadaşlar. Çok tatlı küplerimiz var. Bu kodu kullanmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye. Bye.